Selamlar arkadaşlar. Bu videoda Tigoes R10 mouse'unun kısaca bir tanıtımını yapacağım. Mouse şu anda internet üzerinde ben bulamadım. Bu benim bayağıdır kullandığım bir mouse. Şu anda mevcut internet üzerinde bulamadım yani. Ama bulabilirsem linkini yine bırakacağım. Arkadaşlar şimdi mouse'a gelecek olursak, mouse yani fiyatına göre falan, ya eski fiyatlarına baktım, bayağı ucuzmuş. Ya ben kaç aldım hatırlamıyorum. Ama 10 numara bir mouse. Şu mouse tekerleği kısmı bende şey oldu. Bozuldu. Şu üstünde normalde bir plastik şeyi vardı. O yok. O yüzden burası böyle. Çalışmıyor yani bende burası. Şurasında bir LED'i var. Yanıp sönüyor. Çok belli olmuyor kamerada. Şu yanda iki tane tuşu var. Şu yanda da iki tane tuşu var. Bunlar atama yapılabiliyor sanırım. Şurada iki tane tuş var. Şu makro arttırma, şu azaltma. Yani DPI'ni pardon. Ben de dediğim gibi yine şu çalışmıyor, arttırma, yükseltme şeyi bozulduğu için. Çünkü bayağıdır kullanıyordum. Ondan sonra şöyle altını göstereyim. Yani ben internetteki eski fiyatlarını gördüm. Şu an stokta gözükmüyor. 50-60 lira falanmış. Ben kaç aldığımı cidden hatırlamıyorum ama bayağı ucuzmuş sanırım. Ve yani ele falan bayağı oturan bir şey. Benim elim hayvan eli gibi. Ama gördüğünüz gibi oturuyor. Yani güzel. Ondan sonra kablosuna gelecek olursak, kablosu örgü kablo, kırmızı. Güzel. Yani ben 3 senedir kullanıyorum diyeyim size. Yani bayağı oldu. 3 sene olmuştur. Yani 3 senede sadece şurasının bozulması 50-60 liralık bir mouse'un, yani mouse'un kötü bir mouse olmadığını gösterir zaten. Tasarım olarak da bence bayağı güzel. Siz de görüyorsunuz. Yani şu an stokta olmaması yani bu videonun pek bir anlamı da kalmıyor aslında ama ben yine çekmek istedim. Çünkü bir şeyler çekmem gerekiyordu açıkçası. Şöyle biraz yakından alayım. Arkadaşlar videoyu ben burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi linkini bulabilirsem videonun altına bırakacağım. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.